Bu video için aylardır bekleyen insanlar var. Ruhi Çenet gibi oldu, dur. Evet, bu video çoğunuzun uzun zamandır beklediği ama benim boş vaktim olmadığı için yapamadığım bir video. Videonun amacı sizin e, bana gönderdiğiniz bu kanalla ilgili olan komik fotoğraflarla, mimlerle e, mimleri birleştirip bir videoda hepsini incelemem. Evet. Doğru başlangıcı yapabildim. Garip bir intro ve garip bir başlangıç oldu ama olsun. Videoya değeceğine inanıyorum. Güzel şeyler geldi. Hadi izleyelim o zaman. Şimdi o kadar çok mim gelmiş ki bunları hızlı hızlı geçmem gerekecek ama hepsini açacağımdan emin olabilirsiniz. Burada şairin bize anlatmak istediği sadece kutu açılım videosu çekiyorsun demesi. Ama bu video bir kutu açılım videosu değil. Tamam, bu biraz komik olmuş. Kutay, bu videoyu izliyorsan küp gönder. Bunu canlandırmalıyım şöyle. Aynen, bunu ekran resmi alabilirsiniz. Evet, bu WhatsApp grubuyla ilgili olmuş. WhatsApp grubunda genellikle böyle oluyor. Bir de yanlışlıkla bile bir şey yazsa direkt herkes bam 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 yazıp duruyor. Rahatsız edici ama güzel. En azından şikayet ediyorlar. Discord veya WhatsApp'ta grup açıklamasına baktıysanız bunu anlayabilirsiniz. Yorum yok. Evet, bu da çok doğru. Şu an kanalımın açıklama kısmına bakabilirsiniz. Bunu da anlarsınız eğer bilmiyorsanız. Şapka kafamızı ısıtır. Çorap veya ayakkabı ayağımızı ısıtır. Eldiven elimizi ısıtır. F C S kalbimizi ısıtır. Olmuş mu? Evet, bu da güzel. Ben, clickbait. Gerçek videolar ben. Bu da güzel olmuş. Kızlar da F C S'nin videosuna dislike attım. Neden? Gayet güzel videolara sahip ama yine de sen bilirsin. Doğru, hemen kaldırayım. Garip olmuş. Okuyun hadi, bekliyorum. Bu, bu kesinlikle çok doğru. Genelde hep soruyorlar ve soranlar da erkekler oluyor. Evet, bu haklı ve komik olmuş. Tamam, bu sıralar çok fazla sponsor isteği atmış olabilirim.
Bu da işte biraz önce dediğim gibi <laughs> grup açıklamaları. Ben haklıyım. Evet, F C S'nin WhatsApp, WhatsApp ve Discord grubu bayağı kalabalıklaştı, büyüdü. Bu da o yüzden yapılmış ve güzel. Bu arada burada Türk bayrağını ben koydum. Aha, aha. F C S çok iyi. Dur bunu bari o kadar duygusuz yapmayayım. F C S çok iyi. O kanal kapandı. Ne kadar oldu bilmiyorum. Bakmadan çektim. Ama güzel. Evet. Bu mimi beğendim. Ders mi yapsam, F C S'nin yeni videosunu mu izlesem? Ders yapayım. Uyuyacak mısın? Evet. Kapa çeneni. Ama F C S yeni video yüklemiş. <laughs> Evet, bunu da beğendim. Güzel olmuş. Ve seslendirmem çok kötü oldu. Onu da farkındayım. Evet, logom yoktu ben bu ben bu videoyu hazırlama kararı aldığımda ama şu an var. Şu an ihtiyacım yok. Biliyor musunuz, bu videoyu da Premiere'de yayınlayacağım. Ve bunu engelleyemeyeceksiniz. Evet, grupta çok mesaj geliyor. Hatta <laughs> yakın bir zamanda iki yüz bin mesaj gelmişti. Onu da belki gösteririm. Videonun tamamını izlerseniz bir yerinde göstereceğim. Unutmayacağım bunu. Bana sponsor olun. İşte benim en çok beğendiğim buydu. Ben hepsine videodan önce baktım tabii ki. Almalı mıyım, almamalı mıyım, küfür var mı yok mu diye. En güzeli buydu. Dur bari yazayım okusam. Üstteki resimde aralarındaki farkı bulabilir misin diyor. Alttakinde de bunlar aynı şey diyor. F C S Fast Cube Solvers. Şahsen ben de F C S diye okuyorum. Bunu videoda yirmi kez falan dedim zaten. Bu videoya hatırlatıcı oluşturanlar yazsın lütfen. Merak ettim. Evet, Megaminx almam lazım ama sürekli üç çarpı üç alıyorum. Ve Megaminx'im yok sayılır. F C S yirmi beş dislike at veya pardon, <laughs> ya kafam karıştı. F C S'ye dislike at veya yirmi beş kart çek. Evet, okuyabildim. Kendimi o adam yerine koydum, tamam. Ankara Fall iki bin on dokuz. Küplerle F C S logosu yapmak. Gerçek küplerle F C S logosu yapmak. Ve Ankara düşmesi. Hani fall düşmek demek ya. Ankara Fall falan. Hani anladınız. Video izlediyseniz anlarsınız. Bunu sansürlemeyi unuttum. Efoli yapmış. O kadar çok premier yapmıyorum aslında. Niye bunun için linçleniyorum bilmiyorum.
Bir tane daha Megamix vakası. Bunu okumaya çalışmayacağım. Yine karıştıracağım. Evet, ben asla Piramix demem. Ben piramit derim. <laughs> Ya hayır, bir tane daha premier. O kadar fazla premier atmıyorum. Ama bu videoyu sizlere inat premier atacağım. Aa, bitmiş. Evet. O zaman bir kapanış yapma vakti geldi. Başlangıçtaki kadar iyi <laughs> bir kapanış yapamayacağım ama bu video güzeldi. Çok fazla şey vardı. otuz, kırk, elli o civarda. Ya en sevdiğinizi saniyesiyle beraber yorumlara yazarsanız güzel olur. Yazmazsanız bir şey olmaz. Abone olup like atabilirsiniz. Bu kadar.